Herkese merhaba. Ta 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 ta. Evet, çocuğumuza, kendimize neler aldık, alabildik onları biraz paylaşmak istedim. Bakalım şimdi başlıyoruz hemen hastane çıkışımızda hızlı seri bir alışveriş videosu sizi bekliyor, beni bekliyor. Şimdi Uspa Civil'den aldım. İçi böyle. Çok tatlı, çok beğenerek aldım. Babamız da Uspa'dan giyiniyor. Babası giyiniyor diye oğlunu da Uspa yaptık. Tabii bu birkaç kereliğe mahsus olabilir. Çünkü <laughs> 170 liraydı. Böyle imkanımız dahilinde şapkamız, önlüğümüz, mendilimiz, eldivenimiz, çorabımız ve harika bir battaniyesi var. Bayağı büyük. Çok beğenerek aldım. 170 liraydı bu. Çok çok beğendim. Civil'den aldım. Alabilirsiniz yani. Ben sevdim. Bu bir tane tam hastane çıkışımızdı. Onluydu. İşte cahillik ettik. Bilememezlik ettik. Keşke bunu da onlu alsaydım. Bu da ikinci hastane çıkışımız. Eldivenimiz, şapkamız. Daha sonra 8 parçadan oluşuyor. Sadece çorabımız ve battaniyemiz eksik. Bu şekilde iki tane büyük zıbın, önlük, kısa kol, iç zıbını var. O da sanırım kısa kollu. Bir tane sade zıbınımız var bu şekilde. Erkek annesiyim. Ben bunu kızım olursa da giydiririm yani. Kızıma da oğluma da ikisini de giydiririm. Öyle bir şeyim yok benim. Daha sonra bunu da yine tekrar Civil'den aldık. 89 liraydı. 79 aldık sanırım. Bunu 170 liraya aldık. Bunu benim böyle altı zıbınlarım, tek parçalarım yoktu. Bunu 5 liraya aldık. Kayınvalidem aldı. Bunu da 5 liraya aldık. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. Bir tane bebek mağazası vardı burada. Bulunduğumuz şehirde, oradan aldık. Nevresim takımı. Nevresim takımının şöyle kristalin ölçüleri burada. Bunu Bursa Kumaş Pazarı olarak geçer. Birçok ilde vardır. Ben kendi annemin bulunduğu ilde aldım. 95 liraya almıştım. %100 pamuk diyorlar. İnşallah doğrudur. Böyle minnoş. Çok beğenerek aldık. Ondan sonra iki tane yastığı var. Nevresim alt çarşafı var. Şu şekilde bir yastık daha, böyle yorganı var. Ondan sonra böyle Hello Baby 5 al 4'e de vardı e-bebekte. Sadece bir tane hastane çıkışını aldım. Diğerlerinin hepsi 3 aylık ve 6 aylık olarak aldım. Bebek çünkü çabuk büyüyor diyorlar. Ben de o yüzden bu şekilde aldım. Daha sonra seri bir şekilde kozmetiklere geçelim. Kozmetiklerimizde ve biberon, işte diyelim ki emzik, bunlara geçelim. Nuk'un aldım. Oradaki yetkili hanımefendiye sordum. Danışana o şekilde kauçuk uçluymuş bu. Pek bir bilgimiz yok. Dediğim gibi yani yeni anne oluyoruz. Oradaki arkadaşıma sordum. Bunu önerdi. Bunu aldık. 40 lira civarındaydı sanırım. Daha sonra Nuk'un yine biberonunu aldım. Bu da 40 lira civarındaydı. 46 lira mı öyle bir şeydi. Böyle bir de su veriyormuşuz. İşte artık ne veriyorsak içinde. Küçük minnoş, çok tatlı, çok hoşuma gitti. Bunu aldım. Daha sonra kozmetiğe gelelim. Tamam, tekstile devam edelim. Böyle hızlı seriye yapacağız diye. Onlu bebek ağız bezi aldım. Hiç dikkat etmedim. Oradaki kız sordu. İşte kız mı erkek mi diye. Şunların içinde pembe de oluyormuş ya. Pembeyi kendim kullanırdım. Yani bizim de ağzımızın suyu akar, bir şey olur. Bebeğimize aldık. <coughs> O kadar doğal video çekiyoruz ki hapşırdık. Üçlü çorabımız Civil'in. Bunu da etiketini çıkarmamışım. 8 liraya almışız. Ama o zaman indirim vardı, bilmiyorum. Çok tatlı. Böyle çok mavileşmek istememiştim ama <laughs> mavileşiyormuş insan bir anda. Ben Dalin hastasıyım. Kendi saçıma banyo yaparken de Dalin kullanıyorum. Bebeğime de Dalin aldım. Bunu 16.99 almıştım Civil'de indirim varken. Bunların hepsini Civil'den aldım. Dalin serisini gördüğünüz Dalinleri Civil'den aldım. Bebek yağı bizim karnımızda şu an büyüdüğü için bebek yağı sürebilirmişiz. Hani o çatlaklar falan oluşumunu biraz önlüyormuş. Fakat bazı annelerde tüylenme yapabiliyormuş karında. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Bunu hiç kullanmadım. Sıfır açmadım. Bebeğime kullanmayı düşünüyorum. Zeytinyağı kullanıyorum. Zeytinyağı da tüylenme yapabilir ama şu an bende öyle bir etki oluşturmadı. Çok küçük küçük çatlaklarım var yanlardan. Zayıftım. 38 kiloydum. 6. ayımdayım. Şu an 50 kiloyum. Granül sabun Doğal sabun. Arkadaşım bunu önerdi. Bildiğim için almadım. Bu da 1000 gram, işte 1 kilo. Bunu da çok uygun aldım. 8 ile 14 Şubat arasında indirim vardı Civil'de. O zaman aldım. Dalin'in alt değiştirme örtüsü onlu bu. 13.99 mu? Öyle bir şeydi. Çok uygunluğa geldiğine inandım. Çünkü Şok'ta mesela Bebelant'ın 10.99 mu, 11 lira mı, 12 liraya mı ne geliyor sanırım. Ben Dalin hastası olduğum için, zaafım <laughs> olduğu için biraz Dalin'e yöneldim. Keşke yine <laughs> ıslak mendilimizi de Dalin alsaydım, alabilseydim. Dalin'de o zaman yani üçlü paketlerinde indirim vardı. Ben internetten, Trendyol'dan Sleepy'nin, bu sanırım çok şey değil. Özellikle değil. Sadesi sanırım ıslak bebek havlusu diyor. Türkiye'nin saf suyla dokunmuş haliymiş. 90'lı bu. 24'lü 24 adet var içerisinde. Bunun içerisinde 90 tane var. Koruyucu, kapaklı ve alkolsüz diyor. Artık ne kadar bunlar alkolsüz, parabensiz artık siz biliyorsunuz. Yani bunlar var içlerinde mutlaka bir şeyler var. Bunu indirimdeyken Trendyol'da 104 liraya aldım. Yani 103.99 küsuratsız gidelim. 104 liraya aldım. Şu an 136 liraya var. 120 liraya var. Ben şanslı gibiydim birazcık. 104 liraya 24 tane şu an elimizde mevcut. İnşallah ıslaklığı gitmez. Hiç açmadım. Göstermek için şu an kutusundan çıkardım size. Daha sonra şu ürünümüzü aşağıya indirelim. Battaniyelere gelelim. Battaniyelerden yine banyo setine gelelim. Şöyle bunu da Civil'den aldım. Bir tane kesemiz var. Dedim oğlum dedim yıkandıktan sonra dedim böyle biraz dedim altına altına kakılarsa bir şey yaparsa <laughs> koyu renk olsun. O yüzden kullanışlı bir renk almayı tercih ettim. Yani burada aklım çalıştı ama dediğim gibi hastane çıkışında aklım pek çalışmadı. Olmadı, orada bir trak geldi bana. İki parçamız var böyle bu şekilde bayağı büyük. Çok tatlı. Ben çok beğenerek aldım. 49 hani 50 liraydı. Dediğim gibi indirimli hali 39'a mı ne aldım Civil'deyken. Sonra battaniyelerimize geçelim. Müslin bezimiz. Müslin bezimiz bu hediye geldi. Küçük arkadaşımın bebeği bayağı büyümüştü. 5-6 aylık olmuştu kendi bebeği, onu bana verdi sağ olsun. Bu yeni babaannemiz aldı bize, oğlumuza. Babaannesi aldı. Hem kız hem erkeğe kullanabilmek için dedi alalım dedi. Bence mantıklı, öyle yapın. Yani şu an benim erkeğim olacak değil, illa giden almayın ya. Hem erkek hem kız böyle yeşilli sarılı tonlarda ama ben nedense dediğim gibi yeşilli sarılı böyle bir şeyler var. Oğlum da olsa kızım da olsa yatırırım diye düşünüyorum. Çok da masrafa gerek yok açıkçası. Bu 120'ye 120 müslüm bez. Bunu başka kendi ilimizde bulunan başka bir bebek firmasından aldık. 38,5 %100 pamuk müslüm bezleri zaten %100 pamuk oluyormuş. Gidiyorum her mağazaya girdiğimde %100 pamuk mu %100 pamuk mu diye soruyorum. Müslüm bezi %100 pamuk oluyormuş. Bu da arkadaşımın hediyesi. Tekrar dediğim gibi bebeği büyüdüğü için nohut battaniyesi. Benim zaten başka battaniyem de yok. Bir tane penye battaniye alacağım. Bir tane dediğim gibi burada Uspa'nın battaniyesi var. Eksiklerimiz böyle böyle çıkıyor. İnşallah 3 ayımız daha var. Tamamlayacağız. Bu da battaniye artığıymış arkadaşlar. Pamuğu böyle o kadar güzel ki. Yani bayıldım buna. Bunu kayınvalidem 10 liraya aldı. Oğlumuzun babaanneciği 10 liraya aldı. Şurasını işte geçmişler. Buna yazın nevresim geçireceğim. Bu nevresimi de geçirebilirim. Yere böyle oğlumu yatıracağım. Buna bir yastık ekleyeceğiz. Bunu da arkadaşım yine dediğim gibi gönderdi. Bayağı büyük böyle bir battaniyem yoktu. Bunlar şu an desenlileri 75-80 liraya kadar gidiyor. Düz desenleri, kabartmalıları 50 liraya sordum. Yani arkadaşımın bize kıyağı 150-200 buldu. Daha da bez de verdi. İşte artık kalan bezlerini verdi. Kendi bezlerini verdi. Öyle hediyeleri kabul ediyoruz. Çok çok teşekkürler. Kısa birinci turumuzu, partimizi böyle bu şekilde göstermek istedim. İkinci partimiz de gelecek inşallah. Herkese iyi günler diliyorum.